Sorumuzdaki oyunda Ali, Emre, Fatih her biri aklından bir sayı tutacak ve arkadaşlarına tuttukları sayının özelliklerini söyleyecekmiş. Ali rakamları asal olan en küçük 3 basamaklı doğal sayı tutmuş. Öncelikle rakamlarımız asal olacaksa bakın rakamları birbirinden farklı demediği için en küçük asal rakamım kaçtır? 2. O zaman Ali'nin tuttuğu rakam en küçük 3 basamaklı olup 2 rakamlarından oluşacaksa 222 olmalı. Emre'ye bakarsak rakamları farklı en büyük 2 basamaklı sayı, en büyük olacaksa 9 rakamlar farklıysa ikinciye 8 diyelim. Yani 98 diyelim. Fatih ise rakamları çift sayı olan en büyük 3 basamaklı tam sayı tutmuş. Şimdi rakamları çift, rakamlar birbirinden farklı demiyor. O zaman benim en büyük çift rakamım 8 olup 8 ile elde edebildiğim 3 basamaklı en büyük sayı da 888'dir. İşte bu sayıları bulduysak bu sayıların toplamı bizden isteniyorsa hemen gelin bunları toplayalım. Bakın 222 ile öncelikle 98'i şöyle toplarsam burası 10, elde birim varsa 2, 320 olacak. Şimdi 320 ile 888'i topladığımızda burayı da 1'i verdiğimizde 12 olup sorumuzun cevabı E şıkkı olur. Sorumuzda iki basamaklı bir doğal sayının en büyük asal böleni M, en küçük asal böleni N olduğunda bu iki basamaklı sayıyı üçgen işlemine soktuğumuzda bakın buradaki en büyük asal ile en küçük asal bölenin toplamı biçiminde bir tanımlama yapılmış. Hemen verilen örneği incelersem 42 sayısı için 6 kere 7'dir. Yani 2 çarpı 3 çarpı 7. Bakın en büyük ve en küçük iki asalın toplamını bize veriyormuş. O zaman AB sayısı içinde en küçük asal böleni ile en büyük asal bölenin toplamı bize 18 verecek. Ama biz bu AB sayısını bilmiyoruz. O zaman şöyle bir küçükten büyüğe asal sayılarımızı yazalım. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 diye gidecek. Bakın 17 bile olamayacak. En küçükle en büyüğün toplamı bile 18'i geçtiği için aslında 2'den 13'e kadarki asalları değerlendireceğiz. 2 ile diğeri tek olduğu için toplamları tek olurdu. Demek ki 2'yi de kullanamayacağız. Hemen bunu da silelim. Bakın kalan asallarımızdan toplamları 18'i veren nelerimiz olabilir? Öncelikle 5 ile 13'ün toplamı bakın bize 18'i veriyor. Aynı şekilde 7 ile 11'in toplamı da bize 18'i veriyor. Şimdi bu eşitliği sağlayan AB iki basamaklı sayılarını bulmak istiyoruz. Bakın içinde kesinlikle 5 ve 13 çarpanını barındıracak. Aralarındaki değerler de olabilir. Ama ben zaten 5 ile 13'ü çarptığımda bakın 65 olmak üzere iki basamaklı bir sayı elde ediyorum. Eğer burada arada 7 veya 11 gibi bir çarpan daha olsaydı AB o zaman iki basamaklı değil 3 basamaklı bir sayı olurdu. Dolayısıyla sadece 5 ve 13 çarpımından oluşacak ve 65 olacak. Aynı şekilde 7 ve 11'in zaten aralarında herhangi bir asal sayı olmadığı için işte buradaki İki basamaklı sayımda 7 çarpı 11'den direkt olarak 77 olacak. Şimdi bunları da toplarsak burası da 14 olup cevabımız D şıkkı olacak. Sorumuzda Ege ve Efe'nin boyları farkı 36 santimmiş. Bakın Efe'nin Ege'den daha uzun olduğunu ve aralarındaki farkın yani xy eksi yx'in 36'ya eşit olduğunu biliyoruz. Hemen öncelikle bunu çözümleyelim. Bakın 10x artı y'den 10y artı x'i çıkardığımızda eksiyi dağıtırsak burası 9 parantezine alırsam x eksi y olup bize 36'yı verecek. Yani buradan x eksi y değerim 4'e eşit olacak. Aynı zamanda biz x artı y'nin de 14 olduğunu biliyorsak bakın elimizde iki bilinmeyen iki denklem olup taraf tarafa topladığımızda 2x'in 18'e yani buradan x'in 9'a eşit olduğunu bulacağız. 9'dan 5 çıkartırsak 4 olur. Yani y'nin de 5 olduğunu elde etmiş olduk. Soruda bizden istenen Efe'nin boyu ve Efe'nin boyu buradaki x, y iki basamaklı sayısı olduğu için 95 santimle cevabım da E şıkkı olur. Sorumuzda 7 haneden oluşan kutucukların olduğu bir kart bulunuyormuş. Şimdi burada ilk 6 hanesine 1'den 6'ya kadar olan rakamlar sıra gözetmeksizin yerleştiriliyor. İşte burada bize gösterilmiş 7. hanedeki rakam da kontrol amaçlıymış. Hane numarası tek sayı olan rakamlar 2 ile çarpılıyormuş. Öncelikle şöyle tekleri hemen kendime gösteriyorum. Bunları 2 ile çarpacağız. Çıkan sonucun rakamları toplanıyormuş. Şimdi öncelikle bunu 2 ile çarptığımda ne olacak? Buradan 4 gelecek. Burayı 2 ile çarptığımızda ne olacak? 12. Burayı 2 ile çarptığımızda ne oldu? 10. İşte burada çıkan sonucun rakamları toplanıyormuş. Yani 4 artı 1 artı 2 artı 1 artı 0 dersek bakın burası 3, 4 kaça eşit oldu? 8'e. Hane numarası çift olan rakamların yerine ise kendisinden büyük en küçük asal sayı yazılıyormuş. Yani buradaki çiftleri de şöyle maviyle gösterirsem birden büyük en küçük asalı yazdım 2. 4'ten büyük en küçük asalım 5. 3'ten büyük en küçük asalım 5. İşte bu sayıların hepsini topluyormuşuz. Öncelikle buradan neyimiz vardı? 8. Bu sayıları da topladığımda buradan kaç gelecek? 12. Neticede 20 elde etmiş olduk. İşte bulunan sonucun rakamları toplamı da kontrol kutusuna yazılıyormuş. 2 ile de 0'ı toplarsak 2'yi buradaki kontrole yazmış olduk. Yani cevabımız A şıkkı oldu.
Sorumuza verilenler 3 basamaklı doğal sayılarmış. Yani hiçbirinde yüzler basamağına 0 gelemeyecek, y, z 0 olamayacak. Otobüs en az yolu 4. gün gidiyormuş. O halde buradaki z, x, y'nin biz en küçük sayı olduğunu biliyoruz. En çok yolu da ikinci gün gidiyormuş. O zaman 4xz de buradaki en büyük sayım olacak. X, Y, Z birbirinden farklı rakamlar olacak. Öncelikle bu ikisini kıyaslamaya çalışırsak. Bakın ben z, x, y'nin 1x3'ten daha küçük olduğunu biliyorsam ve bu sayı 3 basamaklı bir sayıysa buradaki z'nin muhakkak 1 olması gerekecek. Hemen z'yi şöyle koyalım. Bakın burası 1xy, burası da 1x3. Buradaki 1x'ler aynı olduğuna göre buradaki soldaki sayının küçük olmasını sağlaması için y'nin de 3'ten küçük olması gerekecek. O halde birbirinden farklıysa 3'ten küçük kaç tane rakamım var? 2 ve 1 ve 0. Zaten 0 olamıyor. Farklı dediği için 1 de olamıyor. Demek ki y sayım da kesinlikle 2'ye eşit olacak. Şimdi x ile ilgili bir yorum yapamamış olduk bunları kıyasladığımızda. Bakın en büyük sayının 4xz olduğunu biliyoruz. Zaten burası ikili olduğu için bu da şartı sağlayacak. O halde burada bana verilen eşitliğe bakarsam çözümlemelerimi yaptığımda 100x'ten 1x'i çıkarttığımda burası 99x olacak. 10y'den 10y'yi çıkarttığımda gitti. Bir tane z'den 100 tane z'yi de çıkartırsak eksi 99z olup hemen buraya ortak olan 99 parantezine alırsam bakın buradan x eksi z'nin de 5'e eşit olduğunu bulacağız. Biz z'nin zaten 1 olduğunu biliyorduk. Demek ki 6'dan 1 çıkarırsak bize 5'i verir. O halde buradan x sayımız da 6'ya eşit olacakmış. Artık bunları bulduysak hadi gelin hepsini toplayalım ve buradan cevabımıza ulaşmış olalım. Bize verilen sembollerden her biri farklı birer rakamken bu sayıları küçükten büyüğe sıraladığımızda daha iyi analiz edebilmek için böyle şunları alt alta yazalım. 2, 3, 3, 4, 4, 1, 1, 2, 4, 3, 1, 4 dediğimizde bakın son basamak yani birler basamağı bize aslında tüyo vermiş oluyor. Sonda 3 tanesinde 4 rakamı kullanıldıysa burada 3 tane kare olduğu için biz karenin kesinlikle 4 olduğunu biliyoruz. O zaman bir tane olan buradaki dairede kesinlikle 2 olacak. Hemen bunlara da şöyle ikilerimizi yerleştirelim. Karelerinde zaten 4 olduğunu bulmuştuk. Şimdi 4 ile başlayıp 4 ile biten sayıya baktığımızda 4314 görüyoruz. Demek ki burası 3, burası da 1'e eşit olacakmış. O halde biz buradaki sayıları elde etmiş olduk. Bakın karenin 4 olduğunu, buradaki altıgenin de 3'ü sembolize ettiğini bulduysak direkt olarak cevabımıza da ulaşmış olduk.
Bize verilen eşitliğe bakarsak ABC 11 çarpı AC eşitliği sağlandığında buradaki 3 basamaklı sayıya ayrışık sayı deniyormuş. Şimdi 3 basamaklı Efe, bu arada benim oğlumun adı da Efe, Yağız Efe, ayrışık sayı olduğuna göre E'nin alabileceği en büyük ve en küçük değeri bulacaksak, bakın buradaki Efe aslında 11 çarpı bu ikisinden oluşturduğum iki basamaklı sayı E E'ye eşit. Hemen gelin çözümlememizi yapalım. 100 tane 1 tane, burada 101 tane E var. Bu da onlar basamağı olduğu için 10 tane F. Burada ise 11 tane E'miz var. Yani 11 çarpı 11 E dersek bakın burası 121 E oldu. Hemen gelin E'li olanları şöyle sağ tarafa geçirelim. Bakın buradan 10F'nin 20E'ye eşit olması, sıfırları da götürürsem 1F'nin 2E'ye eşit olması gerekecek. Şimdi biz E'nin alabileceği en büyük ve en küçük değeri bulmak istiyorsak 3 basamaklı sayı olduğu için E'ye verebileceğim en küçük değer 1 olacaktır ki bu durumda F 2 olur. Yani en küçük değeri bulduk. Artı diyelim bir de en büyük olmasını istiyorsak F'ye verebildiğim en büyük çift rakamı verdiğimde bakın 4'e 8 olacaktır. 5 verseydik F 10 olurdu ve rakam olmazdı. Dolayısıyla E'nin alabileceği en büyük değer de 4 ise cevabımız A şıkkı olacak. Sorumuzda Berka ve Esra 3 basamaklı ABC sayısının sırasıyla aşağıdaki işlemleri yaparak bir oyun oynuyor. Şimdi Berka sayının birler ve yüzler basamağının yerlerini değiştiriyor. Yani birincide birler ve yüzleri değiştirerek başlıyoruz. Burası CBA sayısı oldu. Esra oluşan yeni sayının onlar ve yüzler basamağını değiştiriyor. Yani Esra hemen şunu unutmadan şöyle bu ikisinin yerini değiştiriyor. Esra ise onlar ve yüzler bu ikisinin yerini değiştiriyor. Sırası gelen kişi oluşan sayıya aynı işlemi tekrar uyguluyormuş. Şimdi biz burada başa nerede döneceğiz bunu bulmaya çalışacağız. Bakın ikincide bu ikisinin yerini değiştirirsem sayım BCA olacak. Üçüncüye geçtiğinde tekrar Berka'ya geçti. Yani yüzler birleri değiştirdiği için sayım ACB olacak. 4'te tekrar bu ikisinin yerini değiştireceğiz. Sayım CAB olacak. Hala başa dönemedik. Burada 1'e döndüğümüz için birler ve yüzleri değiştireceğiz. BAC olacak sayımız. 6'da bu ikisinin yerini değiştireceğiz ve bakın ABC'yi elde etmiş olacağız. Dolayısıyla bundan sonra tekrar birler yüzleri değiştirdiğimizde sayım CBA olup gördüğünüz gibi başa dönüş oldu. Yani aslında burada tekrarın şöyle 6'da 1 olduğunu görüyoruz. Şimdi ilk işlemi Berka yaparak oyuna başlatıyor. Esra'nın 55. kez sırası geldiğinde bulduğu sonuç bize verilmiş. Öncelikle bakın biz burada Berka ile başlamıştık. Yani Berka 1, bu ikinci oldu. Bu ikinciyi yaptığında O zaman bu da kendi ikincisini yapacak. Üçüncüyü yaptığında bu da üçüncüsünü yapacak. Yani Esra 55. kez yaptığında o zaman Berka da bunun öncesinde 55 kez yapacak. Yani başlangıçtan itibaren 110. sayıyı bulmak istiyoruz. Burada da 6'da bir tekrar ettiğine göre hemen 110'u şöyle 6'ya bölersek 6 kere 1 6 diyelim. 6 kere 8 48'den kalanımız 2 oldu. Yani baştan ikinci sayıyı elde etmiş oluruz ki buradan BCA sayısı aslında bize 721 veriyormuş. Demek ki A1, C2, B sayısı ise 7'ye eşitmiş. Bizden istenen ABC sayısıysa hemen 1, 7 ve 2'yi yerleştirirsek cevabım da C şıkkı olur.